C H P Niğde Milletvekili ve Tarım, Orman ve Köyişleri Komisyonu üyesi Ömer Fethi Gürer, Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Çukurkuyu kasabasında domates üreticilerinin yaşadığı sorunları yerinde inceledi. Domates üreticileri karşılaştıkları zorlukları Gürer'e ayrıntılı bir şekilde aktararak, “Domates için bu yıl tam bir hüsran yaşadık, ürün halen tarlada” dediler. Ömer Fethi Gürer ise Türkiye'nin domates üretiminde dünyanın önde gelen ülkelerinden olduğunu ve bu yıl bir milyon ton üretim artışı tahmin edilirken süreci iktidarın yönetemediğini belirterek domateste heder oldu şeklinde konuştu.
Türkiye'de yemeklik ve salçalık olmak üzere iki tür domates üretimi sağlanıyor. Son yıllarda salçalık domates üretiminde artış meydana geldi. Türkiye on dört milyon ton yıllık domates üreten bir ülke. Bu yıl bir milyon ton da geçen yıla göre ürün fazlalığımız var. Ama esas olan şu, Türkiye salçalık domatesi sanayide işlenip yurt dışına ihraç ediyordu. İhracatla ilgili sınırlama getirildi ve sanayici önemli ölçüde domatesi yurt dışına bu yıl salça olarak gönderemedi. Öyle olunca fiyatı baskıladı. Fiyatı baskılaması üreticiyi olumsuz etkiledi ve Çukurkuyu gibi Niğde'nin en çok domates üretilen bölgesinde domatesin büyük bölümü tarlada halihazırda bekliyor. Tüccar geliyor mu domates almaya?
Hayır, hayır, hayır. Tüccarımız yok. yirmi beş, yirmi beş lira şu domatesin maliyeti var bize dönümünde. Şu anda işçi işte burada, tarla burada. Biz salçanın açıklanması yaptı iki bin otuz kuruşa. iki bin otuz kuruşa açıklama yaptı. Nakliye bize ait. Artı bunun yüzde yirmi firesi.
İşçi bize ait.
İşçi bize ait. Bize hiçbir şey kalmıyor.
Yani yirmi iki kuruştan kilosunu
Hayır, ka-, boşluk. Salça fabrikasına boşluk kalıyoruz.
siz bu ekimi yaparken kredi mi kullandınız yoksa
Kredi kullandık. Kredi kullandık.
ne yapacaksınız şimdi?
Perişanık. Perişanık yani.
Ödeyemiyor.
Hiç ödeyemeyeceğim yani.
Yani sizin gibi
Şurada sabahtan üç sefer iki kamyon malda üç sefer işçi kaçtı. Üç sefer işçi tuttum geldim yolda.
nasıl işçi kaçtı?
İşçi bırakıyor gidiyor.
Yövmeyi az buluyor.
Çalışmayacağım. Yemeği az buluyor, bırakır gidiyor.
İşçi yövmesi ne kadar şu anda?
İşçi yevmiyesi yedi yüz lira. Şu anda yirmi sekiz kasa bir işçi dolduruyor.
Siz fabrikaya mı vereceksiniz toplayabildiklerinizi?
Topla, toplamıyor ki işçi bunu.
Toplamıyor. Fabrikaya da veremeyecek. Yani şu durumda fabrikaya nasıl verelim? Fabrikaya ne diyor? Fabrikaya biz borçlu kalacağız sonra.
Yani Türkiye'nin farklı illerinde domates Niğde'den daha önce yetişir. Onun için oralarda büyük bir tepki oluşmuştu. Aynı olay Niğde bölgesinde de yaşanıyor. Şu an Niğde'de de domatese tüccar para vermiyor. Doğal olarak topladığı domatesle de işçiliği karşılamayınca sıkıntı yaşıyorsunuz. Siz de mi domates?
Aynen, ben de bu karşı taraf ettik. Biz de aynı şekilde kredi kullandık. yirmi yirmi beş arası masrafımız var.
Dönüme.
Dönüm hesabı bin, bin metrekareye yirmi beş lira masrafımız var. Tüccar gelmiyor, kilo ge-, alan gelmiyor. Haber zaten yok tarlayı. Elimize kaldı, satamıyor. Ne yapacağız? Allah yardımcımız olsun. Çiftçilik bitmiş durumda Sayın Başkanım. Yok.
Çiftçiler zor durumda.
Çiftçilik bitti, zor durumda nereye? Zaten çiftçi boğuldu, öldü zaten. Seneye ne yapacağız? Allah kerim. Yapacak bir şey yok.
Peki seneye domates ekiyor musun? Ya bu sözleşmede üretim yapılmıyor böyle domatese.
Sözleşmeli üretimlerde de Sayın Vekilim Tarım Kredi Kooperatif aracılığıyla aynı zamanda biz oranın yönetimindeyiz. Çukurkuyu kasabasının büyük bir bölümü oraya üyedir. Ve Tarım Kredi Kooperatifi en çok üyesi de Çukurkuyu'da. Ve oranın ben başkanıyım yönetimde. Her sene sözleşme yapıyoruz. Sözleşmenin dışına çıkıyorlar. Atıyorum bin lira sözleşme yaptığımız zaman diyorlar piyasa düştüğü zaman piyasanın altında mal almaya çalışıyorlar. Çiftçi Tarım Kredi Kooperatifi çok büyük şekilde mağdur ediyor. Yani çiftçinin yanında olması gerekiyor.
Tarım Kredi Kooperatifi de çiftçiyi destekleyen bir politika alınmadı.
Evet. Hayır. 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 Piyasa biz daha kötü bağladı. Ee, yani bütün ihtiyaçlarımızı ondan alalım ve oraya borcumuzu ödeyelim. Yani mahsuslaştıralım diyoruz. Biz diyoruz ki biz mal verelim, onlar da bizim borcumuzu versin. Ama Tarım Kredi Kooperatifi her seneki verdiği sözü yerine getirmiyor ve hiç sözleşmelerle de uymuyor. Biz diyor alamıyoruz diyor, işletemiyoruz diyor, yerimiz yok diyor, satamıyoruz diyor. Bir bahaneyle uyduruyorlar. Ondan sonra adı var kendi yok.
Adı var kendi yok.
Tarım Kredi Kooperatifi şu anda çiftçinin dostu değil, alakası da yok. Yani bir şirketten daha kötü çalışıyor.
Peki siz e, kredi kullandınız mı?
Evet.
Ne kadar kullandınız?
Bir milyona yakın kredi kullandık.
E nasıl ödeyeceksin şimdi?
Ödeyebildiğimizi yap-, ödeyeceğiz. Ödeyemediğimizi yapacak işimiz yok. Ne yapalım?
Aciz gelecek.
Haciz gelecek.
Vekilim şu kamyon, şu kamyonda altı yüz elli kasa var.
Traktörünü bağlatacak.
Evet.
altı yüz elli kasadan bana on altı lira para kalıyor. on üç ton malda on altı milyon lira.
on altı bin lira. O da işçi parası.
E on altı bin lira. Ben on altı bin lirayla şey bankayı nasıl ödeyeyim?
on üç ton malda on altı bin lira kalıyor. Bankayı nasıl ödeyeyim?
Bir domates e, yetiştirirken yaklaşık yüz kırk sekiz kiloda litrede su kullanılıyor diyorlar.
Doğrudur. Evet. Doğrudur.
O su da parayla.
Su da maliyetli.
Su da parayla. Saati üç yüz lira.
Suyu.
Bir saat su üç yüz lira.
Geçen sene yüz otuz lira olan kooperatif sulama şu anda iki yüz oldu.
Bir saat su üç yüz lira.
İki katından fazlası.
Yüzde yüze yakın fiyat artışı sulama suyunda var.
Yüzde yüzü, yüzü geçti.
E, tohumda, ilaçta, gübrede
Aynen, aynen. Yüzde yüzü geçti.
Aynen.
Aynen, yüzde yüzü geçti.